وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Ha?
Oh. Oraya satayım.
Oh. Oğlum.
Bismillah, gel buraya. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah bismillah.
Ses ol. Ses yapma. Şu odanın kapısı örtülü.
Aynen.
Ses yapma. Çık.
Allah.
Oha.
Oha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu lan? Ha bu kapı.
Gördün mü?
Bu kapı örtüldü. Halen daha geliyor. Ses ol. Ha durdu. Ne oldu? Ne oldu? Kanka iyi misin? Kalk. Lütfen kalk.
Emre dur.
Lütfen kalk. Oğlum sesleri duyuyorum.
Onu satayım orada.
O ses duymadın mı lan?
Ne?
Ha buradan şuradan derinden bir yerden bir ses geldi. Bir bağırma sesi. Hayvan bağırmasıydı.
Ayı, domuz olan. Gel. Arkadaşlar bu bir okul. Ve dağın başında bir okul. Yani buranın kendi şehir merkezine uzaklığı 100 kilometre var arkadaşlar.
Ben buradan düşerim ha. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah parmağım ya. Bismillah.
Siz kimsiniz? Ananı satayım.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Ananı satayım. O biri var.
Oğlum. O adam burada.
Biri var Emre. Ananı satayım.
O adam burada.
Tövbe estağfurullah.
O adam burada. O adam.
Biri var lan.
O adam burada halen daha.
Oğlum bu terörist olmasın.
Salak salak konuşma ya.
Aha orada.
Hani lan?
Pencerede.
Lan gözük.
Yaklaş yaklaş.
Dur dur bekle. Çekiyor buradan. Işın. Orada.
Yaklaşsana.
Gel.
Ya buradan gel, buraya gel. Yanıma gel. Çek. Çek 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 çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha burada, burada halen daha burada bak. Gitmiyor bir yere.
Geziyor.
Merdivenle orada. Of.
Harbi kafayı yemiş lan bu. Ya sana zarar vermeyeceğiz ya. Çekime geliyoruz.
Gidin lan dedi.
Sen git lan. Ananı sat.
Sus işte.
Ananı satayım. Koş.
Ne oldu?
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Of of of.
Çek Emre içeri.
Bu ne lan?
Arkadaşlar bu biraz hangar gibi bir şey. Arkadaşlar kara büyü yapıldıktan sonra dede ve bir şeyler var burada şu an.
Oha biz. Oha o ne uçtu lan? Allah.
Resmen adım attı değil mi?
Oğlum bir şey uçtu lan.
Değil.
Girelim mi içeri?
Ah!
Lan! Şu örtü hareket etti, gördün mü?
He?
Örtü hareket.
Aha!
Aa!
Ve toz var. Bak bir tane kelebek toz. Şeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım kalbime bir şey oldu. La kafama iniyordu kapı demin, kafama ha.
Ses geliyor.
O yüzden böyle şeyler yaşamamız. Çek hemen orayı. Çek hemen.
Ne oldu oğlum? Bu kapıya mı bir şey oldu?
Ay.
Allah.
Ay ödüm koptu.
Demin. Ananı satayım.
Yürü.
Bak onu duydum işte.
Hadi yürü. Çıkın.
Bir şey geçti önümden. Gel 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 gel. Orada orada koş koş. Dur.
Dur. Sus sus dur.
Ormanın
Daha durmayın.
Bak. Duyuyor musunuz? Bismillah. Buradaysan işaret ver. Burada olduğunu biliyorum. Ne geldi? Bak saklıyorum ışığımı. Ama böyle yaparsan olmaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı satayım. Ananı satayım. Buraya niye açılmıyor? Şuradan geliyor bak horoz sesi.
Abi ne alaka lan?
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Oğlum gece saatinde burada horozun ne işi var lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Açsana şurayı. Oğlum doğru mu gidiyoruz? Ne yapıyoruz ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Horoz var. Tövbe estağfurullah.
Şuradan bir yerden geliyor.
Ah! Ev burada. Aynı fotoğraftaki ev Emre. İlerle. Sese doğru gitsene. Oğlum.
Allah!
Ananı satayım!
Allah geliyor.
Ananı satayım!
Geliyor. Geliyor. Geliyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum atla aşağı. Oğlum aynı ensemde lan. Allah.
Orada.
Allah.
Dur Emre.
Geliyor.
Kimsin?
Geliyor. Abi yürü. Abi yürü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yürü koy, kaptırdı geliyor.
Kimsin lan sen?
Abi yürü.
Ananı satayım.
Nereden gelmiştik?
Burada.
Nereden? Kaptır aşağı yürü.
Aa orada.
Geldi.
Dur.
Geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha. Gel. Heh.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Nereye gitti? Yanıma gel. Çabuk yanıma gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa orada.
Nerede?
Gidiyor.
Gidiyor gidiyor, geri gidiyor.
Yaklaşma fazla. Kimsin lan sen? Dur bakayım az dur.
Geliyor. Kanka geliyor. Vallahi geliyor.
Arkadaşlar yolu buldum. Bu yol terk edilmiş, kullanılmayan bir yol ve 3 rahibenin yaşadığı eve doğru gidiyor. Yanlış hatırlamıyorsam burası biraz daha sağlam duruyordu. Resmen harabe olmuş arkadaşlar. Bismillah. Al o hac işareti bak. Şeyin önündeyim. Gerçekten inanılmaz. Önceki videomda. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey var arkasında arkadaşlar. Yemin ederim bir şey var arkasında. Gel Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl?
Bayağı ürkütücü duruyor ama.
Bunların yaşamasının sebebi bir büyü. Bu adamın bu çobana yapılan bir büyü arkadaşlar. Cinler bu adamın peşini hiçbir zaman bırakmamış. Böyle tak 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 bir ufak bir koşma sesini duydun mu arkamızdan?
Aynen.
Aa gel. Şuraya bak.
Garip garip sesler geliyor ya.
Ses oldu gel. Kapısı vuruluyor gel. Koş koş. Korkmayacaksan koş.
Abi! Abi ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Orada bir şey var abi. Abi! Abi! Ne oluyor?
Yanıma gel.
Abi!
Ses ol.
Ne oluyor lan?
Gidiyor.
Oha! Abi!
Ananı satayım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oha!
Oğlum ot yanıyor.
Abi nasıl olur bu? Bu.
Ses ol. Ot yanıyor lan.
Abi. Elektriğe ne oldu?
Gitti.
Işık gitti abi. Abi kalkıyor.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Abi üstümüze.
Ananı satayım.
Abi! Abi ne oluyor? Abi! Aa! Abi ne oluyor abi?
Ananı satayım.
Abi önümü göremiyorum.
Oğlum ışıklar gitti.
Abi! Abi geliyor.
Bismillah. Hiçbir şey yokken şu an sis geldi arkadaşlar. İçeri hiç girmek istemiyorum şu an var ya. Her yer sis oldu ya. Oğlum ne? Ot! Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu ayna yemin ederim oradaydı ya. İnanılmaz şeyler ya. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı satayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Sesleri duyuyor musun? Ha?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aha!
Gördün mü?
Gördüm.
Çok ürpertici duruyor lan.
Aynen aşırı ürpertici.
Gerildim şu an bak.
Şu kapıdan sürekli sesler duyuyorum da o da beni tedirgin ediyor. Of. O neydi lan?
Gel bak. Bak. Biri var.
Biri var.
Işığını sor.
O kim lan? Geliyorum diyor.
Ne diyor?
Geliyorum diyor.
Ah biri var. Emre. Emre biri var. Biri var. Biri var. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Allah. Bismillah. Allah. Çık lan çık kapıyı.
Bismillahirrahmanirrahim. Buraya baktın mı?
Baktım o tarafta bir şey yok.
Neredesin bak gel konuşalım.
Az bir dakika sus. Şu odaya da bakak da.
Biz kimseyi öldürmüş olsak öldürdüğümüz eve niye gelelim ki?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.